Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün yine Mersin'deyiz. Bu videoda Mersin'den Antalya'ya iç nakliye yapacağız. Sizlerin yoğun isteği üzerine artık kameranın yerini değiştiriyorum. Bir şekilde arkaya tutturmaya çalışacağım. Stop etmezse. Şu an hava gerçekten çok sıcak. Kış olmasına rağmen böyle bir sıcak görmedim ben. Yükleme beklediğim için araç çalışıyor. Klima açık. Mersin'den Antalya'ya dediğim gibi iç nakliye yapacağız. Boş kasa götüreceğiz. Antalya'dan sonra da Allah nasip ederse Isparta'ya geçeceğiz. Isparta'dan da yurt dışı yükümüzü yükleyeceğiz. Şu an hala vizem gelmediği için aracı İstanbul'da şoförüne teslim edeceğim. Oradan da ben nasipse evime gideceğim. Aslında mikrofon da aldım. Rode marka kablosuz mikrofonumuzu aldık fakat kameraya bağlantı aparatı uyumlu değil. Onun çeviricisini aldıktan sonra sesimiz de kaliteli bir şekilde video çekmeye devam edeceğim sizlere. Bu şekilde artık yaka mikrofonumuz olacak. İç nakliye yükümüzü yükledikten sonra kamerayı tekrar açarım. Yolda da biraz muhabbet etmeye çalışacağım sizlerle. Biraz sessiz kalıyorum. İlk videolarda olur, alışırız gibime geliyor. Yükledikten sonra açarım dedim ama yüklerken de bir kayıt yapalım bakalım. Yeni kamera açımız nasıl olacak? Yola çıktıktan sonra da kafa kamerasıyla çekmeyi düşünüyorum. Kantar yapalım önce. Kantarımız tamam. Rampaya yanaştık. Arabayı göstereyim size. Araç iki bin yirmi iki Renault T beş yüz yirmi yüksek kabin. Dorsemiz iki bin yirmi iki krone. Güzel bir takım maşallah diyelim. Yüklememiz bitsin, tekrar kamerayı açacağım.
Yüklememiz bitti arkadaşlar. Kantarımızı yapalım. Bakalım kaç ton yükümüz var. Kantar fişimizi aldık. Net on altı bin üç yüz seksen kilo arkadaşlar. Adres bakalım şimdi. Abi kolay gelsin. Yükleme tamam abi. Yola çıkıyorum. Sen de e, müsait olunca adres atarsan. Teşekkür ettim abi. Bismillah dedik, yola çıkalım bakalım. Buradan bir yerden dönmemiz lazım da o dönüşü çok sakat. İleride bir yerde bir dönüş bulacağız bakalım. Bu Mersin Anamur yolunu kullanmıyorum arkadaşlar ben. Orası biraz sakat. O yüzden Konya Ereğli'den Antalya'ya gideceğiz. Kazasız belasız gidelim gelelim inşallah. Kamera uzakta arkadaşlar. Şimdi sesim biraz kötü geliyor olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Dediğim gibi kameranın aparatını bulamadığım için mikrofonu. O aparatı bulduktan sonra sesimiz de kaliteli bir şekilde gelecek size. Buraya bir göbek koymaya akıl etmişler yani. Mersin trafiği gerçekten çok sıkıntı. Yani şoförler aşırı duyarsız. Nasıl araba kullanacağını bilmeyen çok insan var. Her yerden bir araba çıkabilir yani. O yüzden Mersin'e geldiğimiz zaman ekstra dikkatli oluyoruz. Dikkatli olmazsak zaten bizim başımız ağrıyor. Kırmızıda geçiyorum mesela. Yani şurada otuz saniye zaman kazanıp da ne yaptı? Çok merak ediyorum. Buranın harfiyatçılarına çok denk gelmedim ama konteynercılar gerçekten çılgın sürücüler yani. Yüklemeye gelmeden önce mazotumuzu aldık. Şu an bir işimiz yok, direkt yola çıkabiliriz. Bu arabanın da eğer duyduysanız retarder sesini çok seviyorum ya. Renault'ların en sevdiğim özelliği. Kasaya ne olmuş? Okey'e dönüyor kasa.
Bu caddenin bu trafiği asla bitmiyor arkadaşlar. Öyle böyle değil yani. Çok ne zaman gelsem hep sıkışık, hep sıkışık. Bir arkadaş Mersin'in frigoları meşhur demişti. Doğru, biz de otuz üç plaka frigoda çalışıyoruz. Ben ilk kez bu firmada yurt dışına çıktım. Yani çevreden duyduklarıma göre kat kat iyi bir firmada çalışıyorum. Çok da memnunum yani. Araçlarımız güzel. Bir önceki videoda gördüğünüz gibi Volvo var. Renault'lar var. Bir de Mercedes'ler var. Diğer firmaların araçlarına göre güzel araçlarımız var. Çok şükür. Bazı firmalarda görüyorum araçlar bakımsız oluyor. Bakımsız olduğu için haliyle yolda bırakıyor araçlar. Yolda kalan meslektaşlarımızı görüyoruz, denk geliyoruz, konuşuyoruz. Araçlara doğru düzgün baktırmıyorlar diyorlar. Allah yardımcılar olsun. Diyecek bir şey yok onlara. Bundan önce tenteli araçlarda da çalıştım. Fakat tente işi bana biraz ağır geldi. Onun hammaliyesi beni çok yoruyor. O yüzden frigoyu tercih ettim. Nasip oldu. Güzel bir firmada başladık. Şu an dokuz ayıma yaklaştım burada. Bir vize bitirdim. O zamanlar kameram yoktu, çekemedim. Çekseydim güzel videolar çıkardı. İspanya, Portekiz, Almanya, Hollanda, oralara gittim. Çok güzel yerler. İş olarak da güzel. Yollar zaten tertemiz. Birazdan otobana gireceğim. O zaman kafa kamerasına geçerim. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Otobana çıktık gördüğünüz gibi. Pozantıya tırmanıyoruz. Bu arada arıza ışığımız yandı. Onu serviste göstereceğiz. Bir de şunu fark ettim. Araç doksan gösterirken doksan sekiz gidiyor. Onu da ilettim. Antalya'ya varınca takografçıya gidip onu da düzelttireceğiz. Oradan sonra da servise gidip kalibrasyon yaptıracağız. Şunu bir sollayalım. Araç açık olduğu için mi bilmiyorum ama fazla yakıt yakmaya başladı araba. Normalde Renault'lar bu kadar yakmıyor. Kalibrasyonu yaptırıp ona da bir baktıralım bakalım. Bol bol farklı açıda video yapmaya çalışacağım. Umarım videodan zevk alırsınız. Bu arada videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kanala abone olup olmadığınızı da kontrol edin. Kanala abone olursanız da sevinirim. Şu arkadaşı da sollayalım. Bu rampa çok sıkıntılı ya. Ben bu rampayı sevmiyorum. Şuraya bak.
Arabanın alt takımı mahvoluyor bu yolda. Çoğu aracı görüyorum. Rampayı çıktıktan sonra sağa çekmişler, su kaynatmış oluyor. Hararetle alakalı sorunu olan arabalar burada yolda kalabiliyorlar. seksen bir seksen iki civarında kullanmaya çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi doksanda gösterirken araç doksan sekiz gidiyor. Bunu bu zamana kadar niye söylememişler anlamadım. Yani arabanın çok yakmasında da bir etken bu. Çünkü devir yüksek oluyor. Acilen onu yaptırmamız lazım. Firmadaki arabaların çoğu seksen sekize kapalı. Bu da yakıt tasarrufunu sağlıyor. Ama sollamalarda sıkıntı olabiliyor işte. Biraz zorlanıyorsunuz araç sollarken. Yani siz sollamaya çıkıyorsunuz. Sağdaki araç gaz basmaya başlıyor. Bu sefer yetişemiyorsunuz ya da geçemiyorsunuz. O bir problem yani. Herkese tekrar selamlar arkadaşlar. Akşamı ettik. Şu an Karaman'dayım. Yaklaşık bir üç yüz üç yüz on kilometre yolum kaldı. Şu an radarlı bir yoldayım. O yüzden elli iki ile gittiğime bakmayın, altmış. Yani takribi üç buçuk dört saatlik bir yolum kaldı. Saat de şu an sekiz buçuk.
Uyarı, sabit hız kamerası, limit seksen.
Evet, seksen dediğine bakmayın. Otomobile seksen. on iki bir gibi varırız inşallah oraya. Bilmediğim yollarda radar botu kullanıyorum arkadaşlar. Otobanda zaten sıkıntı yok ama böyle şehir içlerinde kullanıyoruz. Ertesi günden selamlar arkadaşlar. dokuz saat molamızı verdik. Yavaştan adrese geçeceğiz. Şuradan bir çıkalım. Gece yollar biraz sıkıntılıydı. Çok da uykum vardı. Video çekemedim. Şimdi boşaltma adresimize gidelim. Oradan da birkaç görüntü yakalamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, Antalya haline geldik. Şimdi rampaya çağırdılar. Rampaya doğru geçeceğiz. Ne yapıyorsun? Çık geri çık. Alana bak ya.
Geç. Çık oradan. Birader sağa sağa. Arabayı sağa al. Evet arkadaşlar, yükü boşalttım. Şimdi halden çıkacağız. Şimdi takografçıya gideceğiz önce. Oradan da servise gideceğiz. Takografçıya geldik. Şimdi dorsemizi ayıracağız. Dorseyi ayırdıktan sonra kalibrasyon yapılacak. Tekrar selamlar arkadaşlar. Takografçıda işimi hallettim. Şimdi Isparta'ya doğru yola çıkıyorum. Servise de gitmesi gerekiyordu. Arıza ışığını gösterecektim. Arıza ışığı söndü. Ama yine de bir İstanbul'a gidince bilgisayara bağlatacağım. Ayrıca tako kalibrasyondan sonra da servise görünmesi gerekiyormuş araba. Yaklaşık yüz otuz beş kilometrelik bir yolumuz var. Bir buçuk iki saate gideriz gibi geliyor. Isparta'dan selamlar arkadaşlar. Normalde videoyu kapatacaktım ama yüklemeci arkadaşlar beni bekliyormuş. Hemen geldim. Şu anda yüklüyorlar. Bu videoluk bu kadar. Birazdan yüklemeden de görüntü almaya çalışacağım, arkadaşlar izin verirse. Başlıkta da gördüğünüz gibi Dubai çikolatası yüklemeye geldik. Şöyle marka göstermeden Ürünü de göstereyim. Güzele benziyor. Deneyeceğim. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Ve yorumunuz, fikriniz, görüşünüz varsa aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.